Evet, herkese tekrardan merhabalar M G Emlak ailesi. Bugün sizlere yine e, denize yüz metre efendim, özellikle denize e, yakın olsun. E, fazla yürümeyelim. E, çok güzel plajı var efendim buranın. Senelerce ben bu bölgede de yaşadım. E, o zamanlar bekardık tabii. E, çok iyi bildiğim bir yer yine. Sizlere güzel bir tanıtım yapacağım inşallah. Şöyle verandası efendim, evimizin dış görünüşü. Şöyle kocaman geniş bir verandası var. Denize yüz metre, beş artı bir e, bitişik nizam villamız. Gerçekten süper, muazzam. Şöyle dıştan bir daha göstereyim. Şurası e, dışarıdan geldiğiniz zaman zaten denize girip direkt evinize gelin. Yolda azıcık kurursunuz zaten. Şurada da hemen bir deniz tuzunun e, suyunu atıp e, tekrar evinize girip güzelce oturabileceğiniz güzel muazzam bir ev. Şunlar ağacımız efendim, yemiş ağacı. Şu limonları çiçeği açmış. Güzel muazzam bahçesi var. Şunlar hep meyve verir. Oturmuş ağaçlar. Ağaçları bile bayağı. Aa, şurada bak sona kalan bir tane limon olmuş. Limon toplama mevsimi geçti. Şurada garibim bir tane garip bir limon kalmış tek başına. Yaşam mücadelesine devam ediyor. Şöyle gülümüz var. Güzel. Muazzam. Yemiş ağacı demiştim efendim. Hemen kapımızın girişinde. Şu palmiyenin orası e, otel. Otelin arkası efendim direkt şey e, sahil. Otel zaten denize sıfır. Burası yüz metre ya. Yürüyüş yolu. yüz metre site içi gayet güzel. Nezih güzel bir site diyorum. Ve evimizi tanıtmaya başlıyoruz efendim. Kapı girişimizi yaptığımız anda sizi şöyle kocaman güzel. Daha demin oradan gelmiştik. Şöyle göstereyim. Burada hemen hobi bahçesi gibi yapabilirsiniz. Soğan, domates, marul, biber. Herhangi bir kimse karışanınız olmaz. Herhangi bir şey yok. Şöyle diğer bahçemizi de göstereyim. Zeytin ağacımız da mevcut efendim. Burası ardiye, depo, kiler gibi kullanılan bir bölüm. İçi açık mı? Kapalı. Şimdi bakamıyoruz. Şöyle burada çeşmemiz de düşünülmüş. Yani rahat rahat güzel güzel oturabileceğiniz muazzam bir site diyorum. Evimiz ikiz villa. beş artı bir. Çok az da olsa tadilat masraf gerekiyor. Onu söyleyeyim baştan. Yani onu bilerek alınacak e, muazzam bir ev. Denize yüz metre, özellikle deniz severler ve kalabalık aileler için bulunmaz bir ev diyorum. Şöyle güzel, bayağı detaylı güzel bir şöminemiz, mangalımız var. Ne oldu, görüntü karardı mı ya? Ha, güzel, şu an güzel. Şurada hemen mangalınızı yapıp efendim ailecek şurada keyifli zaman geçirebilirsiniz. Verandamız çok büyük. Veranda çok güzel. Hoşuma gitti. Onu detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Evimizin duvarları şu şekilde efendim. Mozaik taşlar diye tabir ettiğimiz. Belki bir e, P V C şekli yapabilir, yapılabilir eve. E, ahşap var. Yani ahşap severler için güzel, şık duruyor. Ama biraz bakım istiyor. Onu da belirteyim.
Şöyle bu verandamızın seramik zemini efendim. Şöyle kocaman devasa bir verandamız. Buradan da giriş kapımız var. Bir de bölgeyi tanıtayım size efendim. Hemen şurada fırın var. Yani evimizin giriş çift müstakil girişimiz var. Yani şurada zaten e, pide, lahmacun e, vesaire kebap tarzı yapan, yani yemek yapmanıza bile gerek yok, öyle söyleyeyim. Burası kafe, restoran gibi bir yer. E, yol zaten şu ana cadde, arabalar geçiyor görüyorsunuz. Yani hemen orada fırınımız var, çok güzel. Unlu mamuller, pastane tarzı. Ee, sabah kahvaltını, simidi çok güzel, taş fırında simit yapıyor. Ben simidini ve boyozunu çok seviyorum oranın. Gayet güzel, şık, geniş, verandalı ve bahçeli. Denize yüz metre evimiz diyorum efendim. M G Emlak güvencesiyle sizler için satışa sunduk. Şimdi evimizin girişinde sizi direkt mutfak ve salon karşılıyor. Şöyle mutfağımızı göstereyim. Şöyle kocaman, büyük, geniş bir mutfağımız. İsterseniz siz e, tezgahınızı böyle uzatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi buraya kadar gelmiş. Yani kocaman, muazzam genişlikte bir mutfak. Yani evin tabanını komple mutfak bile yapmışlar yani. Şöyle klimamız. Evimiz eşyalı mı verilecekti?
Yok.
Yok, evimiz eşyasız olarak vereceğiz. Ahşap e, tonlarında, yani ahşap sevenler için de güzel bir ev. Ahşap tonlarında evim olsun diyenler. Dış duvarları göstermiştim efendim, mozaik. Şöyle evimizin içi. Aspiratörümüz. Şöyle burası da salonumuz efendim. Şöyle detaylı göstereyim. Şöyle iki tane güzel geniş kanepe sığmış. Televizyonumuzu buraya koymuşlar diyorum ve üst katlara çıkacağım birazdan. Şurası bile değerlendirmiş efendim. Merdiven altı boştu. Genelde burayı boş bırakıyorlar ya da herhangi bir şey yapıyorlar. Değerlendirmiyor ama burada güzel ahşap ardiye şeklinde şöyle kiler, turşunuzu, salçanızı, memleketten gelen zeytini, zeytinyağını buraya koyabilirsiniz diyorum. Şöyle hemen giriş katımızda aynı şekilde lavabomuz da var.
Burada da var. Burada da giriş kapısı var.
Şöyle el yıkama mesela, şöyle direkt el yıkama.
Burası burayı kapat. Tuvalet banyo var. Işığı açabilirsin.
Şöyle göstereyim. Ne güzel kapanmış. Şurada eski usul alaturka bir tuvalet koyulmuş.
İstersen birleştirler, banyo tuvalet yapar.
Girişte isterseniz e, siz birleştirip banyo tuvalette yapabilirsiniz. Dediğim gibi evimizin çok az da olsa bir masrafı var. Görmüş olduğunuz gibi. Merdivenlerimiz efendim şöyle mermer. Mermer merdiven her zaman kaliteli. Yani ben mermer merdiveni daha çok tercih ediyorum. Yani laminat kaplansa o daha da tercih ederim. Şimdi ikinci kata çıktığımızda efendim sizi üç tane güzel oda karşılıyor. Mesela bu odamız çok geniş. Çocuk odası gibi değerlendirmiş ev sahibimiz burayı. İki tane tekli yatak ve bu odamızda bir balkonumuz da var geniş.
Deniz manzaralı.
Aynı şekilde böyle bir şey de koyulmuş efendim. Televizyon da çocuklarımızın izlemesi için. Şöyle evimizin duvarlarını Çift pencereli. Ben alt katta demiştim. Ee, şimdi evi tanıtırken sizler için ben genelde sürpriz şeklinde giriyorum ki evde ne olduğunu ben de göreyim, sizlere aktarayım diye. Üst katlar P V C. Alt kattaki pencerelerimiz ahşaptı ama üst katlar P V C yapılmış. Buna gerek yok. Şöyle güzel geniş bir balkonumuz var. Şu an çamaşırlar serili. Ev sahibimiz evin içinde oturduğu için şöyle nasıl göstereyim? Şöyle bu da şurada da hemen deniz. Deniz çok güzel. Buranın denizi çok güzel. Şöyle geniş bir balkon seçeneğimiz diyorum. Çocuk odası dedik. Burayı tanıttık. Şöyle geniş. Hemen hemen efendim on on iki metrekare diyorum. Ve diğer bir odamıza geçiyorum. Burası antremiz, hol. Şöyle burada da küçük bir odamız var. Hemen hemen yedi sekiz metrekare falan. Ee, şöyle ışığını açayım. Biraz daha güzel görünsün. Şöyle bir gardırop koyulmuş. Tek kişilikte bir yatak. Buraya misafir de gelebilir. Şöyle tek kişilik yatağımız, ayıcığımız diyoruz. Hemen hemen yedi sekiz metrekare vardır burası. Efendim oradan çıktık. Diğer bir odamız ebeveyn yatak odası diye bileceğimiz bir oda. Güzel. Şöyle on on iki metrekare vardır hemen hemen. Şöyle çift kişilik yatağımız. Ütü masamızı da buraya koymuş. Zaten ütü annelerin işi. Klimamız. Şöyle genişte bir gardırobumuz var. İsterseniz siz buraya kadar çekebilirsiniz. Şöyle gardırop aynamız diyoruz. Ve tuvalet, banyo ortak kullanım bayağı geniş. Güzel. Gayet. Kapılar biraz, yani kapılar belki değişir. Evin ufak, yani keyfe keder diyebileceğim güzel masrafı var. Hani bir hemen hemen elli yüz bin lira civarında bir para harcadığınız zaman burayı modern, ultra lüks bir villa haline getirebilirsiniz. Nedir efendim? Belki kapıları değiştirebilirsiniz. Tanesi hemen hemen iki bin lira. Modern kapılar, Amerikan kapılar. Şöyle Hilton banyo yapabilirsiniz. Değiştirip gömme. Klozet yani pek e, şey değişmese de olur. Ama şuraya bir duşakabin isterim. Kesinlikle şuraya güzel bir duşakabin olur. Zaten e, şu eski tip şofbeni çıkartacaksınız efendim. Termosifonla hepsine direkt bütün sıcak bağlantıyı yapacağız. Güneş enerjisimiz de mevcut evimizde diyorum ve üçüncü kata çıkıyorum efendim. Şöyle ahşap merdiven korkuluklarımız, onları da göstereyim. Yani ahşap ev sevenler için de güzel bir tercih bu evimiz. Aynı zamanda kalabalık aileler için özellikle Yani şiddetle tavsiye ederim çünkü evimiz beş artı bir. Dilediğiniz gibi oturun diyorum. Buradaki mesela tuvalet banyomuza kapısı takılmış. Şöyle yeni kapılardan takılmış ve burası elden geçmiş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi muazzam. Seramikler döşenmiş, klozetimiz yeni. Burada da eksiğimiz duşakabin diyorum. Ama seramikleri gayet şık. Şöyle yakın göstereyim. Bu üst katı yeni yapmışlar, o yüzden böyle. Diğer katları ellememiş. Ev sahibimiz evi satmaya karar verdi. O yüzden. Yani e, burası güzel bir site. Bitişik nizam ikiz bir villa alıyorsunuz efendim Akbük'ten. Fırına, e, kebapçıya, her yere yürüme mesafesinde, markete, bakkala. Yakınında zincir market de var efendim. Yani sahili buranın denizi tartışılmaz. Yani çok güzel bir denizi var. Şöyle diğer bir odamız. Burayı kiler olarak kullanıyor ev sahibimiz. Fazla kalabalık bir aile mevcudu olmadığından dolayı siz burayı oda şeklinde kullanabilirsiniz diyorum. Ve şöyle muazzam yine bir terasımız var. Üçüncü katın terasına çıktık efendim. Şöyle göstereyim. Bugün çamaşır günü. Ev sahibimiz çamaşırları yıkamış. Yani temizlik imandan gelir zaten. Şöyle evimizin işte bu tap noktası efendim. Şuradan şöyle direklerden, çamaşırdan kurtulayım. Şöyle deniz manzaramız. Şöyle göstereyim. Drone görüntülerinde de zaten videonun sonunda paylaşacağım. Ee, oradan da bakabilirsiniz. Mesafesi evin nedir? Şöyle yani bayağı güzel. Geniş geniş ferah ferah oturabileceğiniz muazzam bir ev diyorum. Bitişik nizam ikiz villamız denize yüz metre mesafede. Şöyle ufak tefek tadilatları var evin. Ya dediğim gibi ufak tefek masraflı. Ama değer mi? Bence değer. Çünkü denize yakın, beş artı bir, e, oturmuş bir site. Herhangi bir sıkıntısı yok. Evle istediğiniz gibi oynayın mesela. Emsal evler. Yani herkes dilediği gibi yapmış. Mesela karşı komşumuz Parksiding'de kaplamış. Şimdi atasözü, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Atasözü yani bu net. Yani adam bakmış, evi çok güzel görünüyor ama bakmamış maalesef. Biraz daha kötü durumda. Yani bu evlere bakım şart ya. Evinde hemen hemen e, on sekiz yirmi yaşında diye biliyorum. Güzel. Nezih site içerisinde. Denize yüz metre efendim evimiz. Evimizin fiyatına gelecek olursak, evimiz için e, ev sahibimizin istediği rakam iki nokta iki milyon yüz bin T L Türk lirası diyorum. Şimdi ufak da olsa bir pazarlık yapılır. Bu ev alınır mı? Gerçekten alınır. Çünkü denize yüz metre efendim ve muazzam bir sahili var. Yani gerçekten e, çocuklarınız özellikle yani boğulmaz. Yani burada denize girdiğiniz zaman iki yüz elli üç yüz metre gidin efendim. Yani belinize gelmiyor su, öyle söyleyeyim. Çünkü senelerce ben burada, yani ben denize girerken Akbük'te burayı tercih ediyorum. Öyle söyleyeyim size. Suyu gayet sıcak, güzel. Kumu altın kum sahilin.
Burada da mutfak da size bir döşedik.
Şimdi burada da e, ev sahibimiz döşemiş. En son detay onu da anlatayım size. Burada mutfak tezgahı için her şey düşünülmüş. Aslında ev sahibimiz evi satmayacaktı. Kişisel sorunlardan dolayı evi satıyor. Buraya mutfak tezgahı için her şey düşünülmüş. Bütün su çıkışları yapılmış. Yani çift mutfak seçeneği de evimizin opsiyonları arasında. Siz buraya güzel bir tezgah kurup, çünkü yerleri hazır yapılmış. Yani şimdi e, bu terasta neden bu kadar priz var diye düşünecek olursanız, burayı aslında ev sahibimiz e, ikinci bir mutfak olarak şurada mutfağını koyup, yani aşağı inmeden akşam ya da gündüz vaktini burada geçirmek istemiş. Şöyle manzarada. Ama nasip olmamış. Hani evini satmaya karar vermiş. Dediğim gibi kişisel problemlerden ötürü. Hani o yüzden e, siz isterseniz tabi buraya güzel bir mutfak tezgahı da yapabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim efendim. Evimizin güncel fiyatı iki milyon yüz bin T L olmaktadır. Satışa hazır olup yeni sahibini beklemektedir. Şimdi e, her zaman dediğim gibi siz gelmeden önce yine bizim e, şirketimizi arayın. E, tekrardan bir fiyat alın lütfen. Çünkü fiyat artabilir ya da fiyat düşebilir. Sizi bilgilendiririz ya da satılmış olabilir evimiz. Ki pek fazla duracağını zannetmiyorum. Özellikle denize yüz metre. Efendim denize yüz metre evimiz. Yani denizle haşır neşir olan, denize aşığı olanlar için bulunmaz bir ev diyorum. Yani tekrardan bizi arayın. Bilgilendirmemizi yapalım diyorum efendim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Olursanız da çok seviniriz. Ee, konu komşu, eş dost, arkadaş çıkın çıkın gelin diyoruz efendim. M G Emlak ailesi herkese iyi günler der, saygılar.